Merhabalar, sevgili Güzel Bir Şeyler Podcast yayını dinleyicileri ve Sayın Nur Hanım.
Merhabalar.
Bugün Muhabir Nasıl Olunur isimli bir bölüm çekmeye karar verdik. Türkiye'de özel bir televizyon kanalında muhabirlik yapıyor Nur Hanım.
Hı.
Ona muhabirlikle ilgili deneyimlerini ve merak ettiğimiz şeyleri soracağız.
Evet,
Hoş geldiniz Nur Hanım.
hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim. Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de teşekkürler. Şimdi öncelikle nasıl muhabir olmaya karar verdiniz? Bununla başlayalım. Yani muhabirlik sizin için ne ifade ediyor? Ve nasıl böyle bir işe karar verdiniz?
Hemen şöyle açıklayayım, hani, nasıl karar verdin kısmı aslında şanslıyım bir yandan çünkü çocukluğumdan beri o hayalini kurduğum işi yapıyorum ben. Çocukluk aşkı diyebilirim yani. O çok böyle, hani, küçük yaşlarımda hep böyle düzenli bir şekilde oturup haber bültenlerini izlerdim, yani ailecek izlerdik daha doğrusu. O dönemden işte Ali Kırcalar, Reha Muhtarlar falan onları hatırlıyorum. Onlara böyle beslediğim bir hayranlık var. Yani o nasıl karar verdin kısmı dediğim gibi çocukluk aşkı. Ne ifade ediyor kısmı da şöyle cevap verebilirim ona da. Birinin hayatına dokunmak ve o yaşamlara ayna tutmak diyebilirim.
Peki yani ileride ne düşünüyorsunuz yani? Görmek istediğiniz yer neresi kendinizi ileriki aşamalarda? Yani muhabir olarak mı devam etmek istiyorsunuz yoksa kendi gördüğünüz bir yer var mı?
Yok, muhabirlik benim için kesinlikle yeterli değil. Çok zorlu bir meslek gözümde ama olmak istediğim yer orası değil.
Hı hı.
Bir aşama pişme noktası gibi benim için daha çok.
Hı hı.
Program yapmak istiyorum.
Hı hı. Anladım.
Asıl hayalim o bir program sunucusu, moderatör olmak, işte psikolojiden bahsetmek, edebiyattan bahsetmek, merak ettiğim soruları sormak, beslenmek ve aynı zamanda seyirciyi de beslemek çeşitli çeşitli konularda.
Hı hı. Anladım. Şimdi zorluklardan bahsettiniz. Şimdi muhabirlerin yaşadığı bir takım zorluklar var. Siz de bir tane haberinizde sunarken işte trafo patlıyor sanırım. Böyle selin içerisine falan giriyorsunuz. Orada hani kendiniz mi girmeyi tercih ettiniz yoksa bu size bir görev olarak mı verilmişti?
Evet. Aslında bir haber çekmemiz isteniyor bizden ama haberin içeriğiyle ilgili muhabire bir tarif yapılmıyor ya da muhabir herhangi bir baskıya maruz kalmıyor bu konuda. Yani ben o anonsu yağmurun altında yürüyerek de çekebilirdim ama iş söz konusu olduğunda bende böyle enteresan bir deli cesareti oluyor.
Hı.
Asla korkmuyorum. Sadece o işi en iyi nasıl yapabilirim hırsı oluyor biraz.
O anonsu ben suyun içinde çekmeseydim ölürdüm ama suya girdiğim için de ölme ihtimalim vardı. Hiç umurumda olmadı. Arka kısımda şey elektrik kabloları var ve şey esnaf bile artık hani şeyi düşünmüyor.
Hı hı.
Mallarını bırakmışlar dışarı koşuyorlar ki şey elektrik çarpmasın diye.
Hı hı. Evet.
Ben de deli gibi o an şeyi düşünüyorum işte. Ya su seviyesi o kadar yüksek ki ben bunu nasıl gösterebilirim? O suyun içine girmek zorundayım.
Hıı.
İnsanlar deli gibi şey diyorlar, girme, hani kablolara değecek ve birazdan elektrik akımı olacak, suda çarpılacaksın.
O!
Sonra o an hani kendi kendime şeyi söyledim. Hakikaten o cümleyi kurdum. Dedim ki bu anonsu orada çekmezsem ölürüm ben. Gerçekten böyle içim içimi yiyecekti. Sonra kameramana hemen bir işaret dedim ki o kabloya değene kadar ben bu anonsu çekerim. Atladım suya. Şeyi telefonumu cebimde unutmuşum. Hiç umurumda olmadı yani. O şey bütün kafam şeyde o anonsu çekebilmekte.
Hı hı.
Suyun içine atladım. Hemen işte şey anonsumu toparladım, bitirdim. Ve çıktığımda <laughs> nasıl?
Telefon gitti mi ama o zaman? Telefon gitti mi? Yani cebinizde Hadi ya.
Telefon gitti. Gitti.
Peki şey sonra ya keşke böyle bir şey yapmasaydım dediniz mi?
Gitti demedim. Hayır. Yani anonsu çekmeye değerdi. O anonsu suyun içinde çekmeye değerdi.
Anladım. Ya görev aşkı oluyor o zaman bu birazcık yani herhâlde, değil mi?
Galiba bir de mesela dışarıdan baksanız hep böyle işte full makyaj, işte topuklular, tini mini bir kız var karşınızda ama işte öyle olmuyor.
Hı hı. Hı hı.
Hani dediğim gibi farklı bir cesaret söz konusu oluyor.
Evet.
Hiç, hiç çıt kırıldım değilim yani. İşte aman tırnağım kırıldı falan olmuyor. O işi en iyi şekilde yapabilme arzusu çok baskın çıkıyor bende.
Hı hı.
Hani her alanda böyle değilim. Yani üniversiteyi bitirirken öyle değildim mesela.
Hı hı.
Ama işte öyle enteresan bir şekilde.
Peki şey, bazen işte röportaj yapmak zorunda kalıyorsunuz ve bu haberlerin belli bir şeyi var aslında, limiti var, belli bir süre var.
Hı hı.
O süre içerisinde röportaj yapmanız gerekirken bazı insanlar mesela, hani, özellikle Anadolu insanı birazcık daha konuşmak ister mesela.
Evet.
Uzatmak ister lafı, öyle hadi, 5 saniyede bitireyim demez yani. Onlarla mesela, nasıl, hani, durması gerektiğini söylüyorsunuz veya onlar konuşuyor aslında uzun uzun konuşuyorlar da kesilmiş mi oluyor?
Hı.
Nasıl oluyor?
Şimdi şöyle, ilk habere çıktığınız zaman o bitirme konusunda biraz çekiniyorsunuz.
Hı hı.
Karşıdaki insanın sözünü kesme ya da işte konu dışında kaldığında bir dakika burası konu dışı kalıyor demeye çekiniyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Mesela ilk habere çıktığım günü hatırlıyorum ben. Bir uzman röportajım var. Uzmanla 40 dakika konuşmuşum.
<chuckles>
Normalde bir haberin süresi 2 dakika.
Evet.
Sonra işte bilgisayarın başına oturdum. Yaz Allah yaz, yaz Allah yaz. Onların hepsinin time code diyoruz biz. Time code'unu almanız gerekiyor haberi yazabilmek için.
Hı hı.
Sonra döndüm dedim ki ya bu işte bir yanlışlık var. Bu böyle yapılmamalı.
O günden sonra yavaş yavaş insanları susturmayı öğreniyorsunuz.
Hı hı.
Eğer tabii bunu canlı yayında yapıyorsanız bunu nazik bir şekilde yapmanız gerekiyor.
Evet, evet. Doğru.
Dönüyorsunuz konuğunuza, toparlayıcı bir cümle kullanmanız gerekiyor. Atıyorum diyetten bahsediyorsanız, diyetle ilgili bir canlı yayın konusu varsa, evet işte sanırım sık değil de işte az yemek gerek, az değil de sık yemek gerek, konu neyse toparlayıcı bir cümle söyleyip çok, çok teşekkür ederim verdiğiniz değerli bilgiler için, çok az sürem kaldı deyip dönüp tekrar yayına pas atıyorsunuz ama VTR, yani normal o prime time ana haber diliminde girecek olan haberlere biz VTR diyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eğer VTR çekiyorsanız canlı değil. O noktada da yani bir noktada gerçekten hani kırıcı, kırıcı da demeyeyim de yani o söz kesmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Bunu mecbur kalıp yapıyorsunuz.
Evet.
Çünkü hem bir kameraman var düşünmeniz gereken, işte 15 kilodan başlıyor minimum, 15-20 kiloluk bir ağırlık var o iş arkadaşınızın omzunda.
Yani kesinlikle evet. Hı hı.
Hem ham kayıt kaset dediğimiz şey ne kadar dolu olursa biz o montajı yaparken çok zorlanıyoruz. Bunları düşündüğünüz zaman artık o cesaret geliyor size ve konuğunuza dönüp diyorsunuz ki tamam bu kadar yeterli benim için. Ya da işte konu dışı kaldık deyip sözünü kesmeyi öğreniyorsunuz. Buralar değil diyorsunuz. Ya da uzman var. Sokak röportajında bunu yapmak zor oluyor.
Evet, o <unintelligible> evet.
Ama dediğim gibi direkt söylüyorsunuz. Uzman varsa da işte hocam biraz konu dışı kaldık diyerek kesiyorsunuz. Yapa yapa oturuyor özetle.
Anladım. Peki şu an bence birçok insanın merak ettiği bir konu bu. Şimdi muhabirlerin bir Türkçesi var. Yani diğer Türkçe konuşan insanlardan ayrılan bir Türkçe. Onu bir göstereyim.
Evet.
Damat gelini ve damadın yakınları çok mutlu.
<chuckles>
Önce damat halayı çekildi,
<chuckles>
ardından silahlar.
Mesela şimdi bu şöyle bir şey değil yani. Bu tarz konuşmayı bir işte doktor yapıyor, öğretmen yapıyor değil. Ya bunu genel olarak muhabirler böyle konuşuyor. Niye böyle konuşuyorlar? Yani bu şekilde mi öğretiliyor? Ya bu konuşma tarzı bir yerden mi geliyor?
Hı hı. Bu da vakti zamanında birileri bu işi böyle yapmış ve yanlış devredilen bir miras benim gözümde.
<chuckles>
Ben hiçbir anonsumu böyle çekmiyorum.
Evet, sizinki böyle değil.
Belki
Böyle, sizinkiler böyle değil ama özellikle XTV, ismini vermeyeyim. Orada genelde öyle ve bazı diğer muhabirler bu şekilde bunu sürdürüyor yani.
bunun sebebi işte o şey yanlış devredilen miras ama biraz üzerine düşünmek lazım bence. Çünkü
Hı.
bu işi yapmayı öğrenirken hani kimse bize oturup senin şunları bu şekilde tonlama yapman gerekiyor diye söylemiyor. Ama korkunç bir şekilde yaygın muhabirler arasında. Yani şöyle diyeyim, 3 kişi öldü demenin bence hiç alemi yok ama biri böyle yapmaya başlamış ve bütün sektörde bu şekilde yayılmış ama çok eskilerde yok.
Evet. Evet. <chuckles> <chuckles>
Birantlar'da yok, Reha Muhtarlar'da yok, Cüneyt Özdemir'de yok, bu isimlerde yok.
Evet.
Dolayısıyla yanlış öğrenilen bir şey ama bu bir kural değil. Bunu böyle yapmak zorundasınız diye bir şey yok.
Hı hı.
Kendi tercihleri, ben dilim döndüğünce daha doğal, daha samimi olduğuna inandığım için fark ettiğim arkadaşlara söylüyorum.
Hı hı.
Ya diyorum sesinizi değiştirmeyin bence çünkü seyirci yabancılaşıyor.
Evet.
Olabildiğince doğal, hani gündelik hayatta bir arkadaşımıza nasıl anlatırsak haberde de bunu yapmamız gerekiyor. Bunun daha doğal olduğunu, seyirciye daha çok geçtiğini diyorum ben.
<clears throat>
Yani komik görünüyoruz bence öyle. 3 kişi öldü yapınca hani niye böyle söylüyorsunuz falan diyesim geliyor.
Evet.
Özetle böyle bir kural yok. Yanlış öğrenilen bir şey yayılıyor. Ama bir noktada da bence doğru gözlemlemek ve değiştirmek gerekiyor artık bu kuralı.
Hı hı. Evet. Peki konuştuğunuz şeyleri böyle ezberliyor musunuz bir tiyatro oyuncusu gibi yoksa belli şeyler var. Bunun üzerine doğaçlama mı konuşuyorsunuz? Yani bu konu budur. Bunun üzerine doğaçlama konuşabilirsiniz mi yoksa kelimesi kelimesine bunları ezberlemeliyiz. Bunu aktarmalıyız.
Doğaçlama yapabilirsiniz.
Hı hı.
Gittiğiniz haberde gördüğünüz bir şey onu şekillendirebilir. Çünkü mesela bazen telefondan bir haber geliyor ya da gazetede görüyorsunuz ya da bir video izliyorsunuz ama işin içine girdiğiniz zaman onun daha farklı olduğunu fark edebiliyorsunuz ya da bir canlı yayın yapacaksınız mesela. O canlı yayında ezberlemeniz mümkün değil. Etrafı gözlemleyip anlatmanız gerekiyor. İşte insanlar, uyduruyorum şu an örnekleri, ellerinde bayraklarla işte kutlamaları yapıyorlar vesaire gibi. Ezberlemek bir tercih. Eğer canlı değil de hani VTR yapıyorsanız, ama o zaman da haberin dışında kalıyorsunuz.
Hı hı.
Eğer sokaktaysanız zaten sizin önünüzde bir prompter yok.
Hı hı.
Zihninizden hani söylemeniz gerekiyor. Ezberlemek yanlış bir metot ama yapan da var, doğaçlama söyleyen de.
Anladım. Siz doğaçlamayı herhalde tercih ediyorsunuz daha çok.
Ben doğaçlamayı tercih ediyorum ya da az çok kafamda cümleyi tasarlıyorum. Sonrasında akıyor ama ne kadar doğaçlama anlatmaya çalışırsanız o kadar doğal oluyor. Sanırım benim bu meslekte hani en önemsediğim nokta doğallık ve samimi olması.
Anladım. Peki böyle ilk önemli bir insanla röportaj yapmaya başladığınızda o ilk gününüzü veya işte ne bileyim çünkü şey de izledim.
Hı hı.
Bazı sporcularla da röportaj yapıyorsunuz. Sadece işte sokaktaki insanlar değil.
Evet.
Orada başta bir heyecanlandınız mı ve sonra bu süreci nasıl yönettiniz yani?
Aslında spordaki heyecan biraz şey, spor benim için çok yeni bir alan.
Hı hı.
2019 Ocak ayı itibariyle ben ilgilenmeye başladım. Canlı yayın heyecanından ziyade o da şey hani Yeni bir alanın, bilmediğiniz bir alanın içinde olmanın verdiği heyecan vardı.
Hı hı.
Neyle dengeledim? Sanırım o şey hani önceki tecrübelerin yardımıyla hani en nihayetinde soru sormayı biliyorsunuz. Alanı bilmeseniz bile doğru soruların ne olduğunu biliyorsunuz.
Hı hı.
İngilizceme güveniyorum.
Hı hı.
Canlı yayında bir de onlar çok büyük bir sorumluluk vermişlerdi.
Evet.
Yani o All Star ve Dörtlü Kupa finalinin İngilizce canlı yayınları bendeydi.
Hı hı.
Hem o işte biraz kendine güvenmekle ilgili galiba.
Anladım.
Ve daha önce hani birçok canlı yayın yapmış olmakla ilgili.
Peki sporla ilgileniyor musunuz kişisel olarak? Yoksa hani bir görev icabı siz biraz spor muhabirliğine mi gitmiş oldunuz?
Aslında bir süredir kendi içimde hangi alana eğilmek istediğime karar vermeye çalışıyorum. Ocak ayında, işte geçtiğimiz Ocak ayında acaba böyle spor olur mu? Dedim ve öğrenmeye başladım. Sonra sahada acayip keyif aldım. Yani o basketbol yayınları falan efsaneydi benim için.
Hı hı.
Öncesinde ilgilenmiyordum ama işte yaklaşık bir senedir içindeyim. Maçlara da gidiyorum. Hem basket maçlarına hem futbol maçlarına.
Hı hı.
Şu an kariyerimi hani spor spikerliği üzerine inşa etmek gibi bir fikrim yok. Ama en azından keyif aldığım bir alan muhabirlik söz konusu olduğunda.
Hı hı. Anladım. Peki son olarak şimdi ben diğer muhabirleri izliyorum, bakıyorum. Bir de size bakıyorum. Siz birazcık daha böyle eğlenceli bir tavır veren bir insansınız. Yani bir muhabirsiniz.
Hı hı. Evet.
Bunu neye borçlusunuz? Ekran karşısında rahat olmakla mı ilişkili? Nasıl bu oluyor?
Bunu ilk yapmaya başladığımda mesela kanalda da biraz yadırgandı. Çünkü hep böyle alıştıkları aşırı ciddi, ciddi bir muhabir profili var.
Hı hı.
Ama ciddiyetle doğallık arasındaki o çizgiyi koruduğunuz zaman bir problem çıkmıyor.
Hı hı.
Başta yadırgadılar. Ya biraz daha ciddi olsana falan diye. Sonra ben de hani dönüp şey dedim. Tamam ama doğala yakın olsun çünkü böylesinin daha doğru olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Sonra bunu hem seyirci kabul etti.
Evet.
Mesela yani gelen mesajlarda da çok görüyorum ben. Ya siz normal muhabir gibi değilsiniz, siz aşırı doğalsınız falan diye.
Evet.
Hem seyirci kabul etti, hem çalıştığım iş yerindeki insanlar kabul etti. Neye borçluyum? Yani kamera karşısında ben çok ben ben oluyorum. Yani belki ikili diyaloglarımda olduğundan daha çok kamerayı unutuyorum, mikrofonu unutuyorum ve karşıdaki insanla muhabbet etmeye başlıyorum.
Hı hı.
Muhabbet ettiğiniz zaman komik bir şey söylüyor ve direkt gülüyorsunuz yani. Hani bunu işte ya haber ciddi olmalıyım gibi bir şey olmuyor. O doğallık yansıyor bir şekilde. Yani bence kamerayı unutmakla ilgili bir şey.
Ve kendin ol.
Evet, yani hayat aslında devam ediyor bir şekilde. Kamera yok.
Aynen öyle.
Anladım.
Evet, yani biri bir soru sormanız gerekiyor ve bunu kameranın önünde yapıyorsunuz. Bir de normalde de şey, benim zaten çok böyle güler yüzlü, enerjik, işte esprili falan bir yapım vardır. O tamamen şey, yani normalde neyse haberde de o olunca ortaya o çıkıyor.
Hı hı.
Sanırım haber diye düşünüp kendimi değiştirmediğim için.
Anladım. Peki, hiç unutamadığınız bir anı var mı? İyi de olabilir, kötü de olabilir. Böyle bir anı var mı bu muhabirlik maceranızda?
Muhabirlik maceramda o dönüm noktam benim bir Arap turist kılığına girdiğim bir haberim vardı.
Evet.
Zannediyorum bunu hiçbir zaman unutamayacağım. Çünkü Türkiye'nin gündemine oturmuş bir haberdi. Çok konuşuldu ve benim hani sektörde tanınmama vesile olan haber de oydu. Çekmesi çok zordu ama meyveleri çok güzel oldu. Onu unutamam sanırım.
Hı hı.
Hani detay istiyorsanız yine anlatabilirim.
Detay, evet, verirseniz daha güzel olur.
Şöyleydi, işte Hataylıyım ben, Arapça var.
Hı hı.
Dolayısıyla işte bir gün haber merkezinde konuşuyoruz ya sürekli böyle Arap özellikle turistlerin ve özellikle Arap turistlerin kazıklandığına dair iddialar var diye.
Hı hı.
İşte ne yapabiliriz falan pişman derken ortaya şu fikir çıktı. Yani kılık değiştireyim, turistmiş gibi taksiye bineyim.
Hı hı.
Zaten şey hani yüz hatlarım şey o genetik olarak da yatkınlık var.
Hı hı.
İşte Hataylılıktan gelen hani Arap kökenliyim ben de.
Hı hı.
Medine kökenliyiz. Oradan gelen bir Araplık var. Yani fiziksel olarak zaten uygunum. Dil var. İşte kılık değiştireyim'e geldi konu.
Hı hı.
Ondan sonra işte <laughs> aldım işte ferace, abaye deniyor. Araplar abaye derler genelde Türkiye'de ferace gibi geçiyor.
Hı hı.
İşte makyajı biraz daha koyulaştırdık, örtündüm vesaire. Habere çıkarken şey dedim ben. İnşallah birkaç tanesi kazıklar da
Hı hı.
haber çıkar.
Evet.
Ben 5 taksiye bindiğimde haber bitmişti.
Hepsine kazıklandım.
Çünkü hepsinde kazıklandım.
<chuckles>
Birinde tacize uğradım.
Hı hı.
Yani işte çok şey haberi izlediyseniz siz de orada fark edersiniz işte sen yok arkadaş ben seni götüreyim otel falan bir süre sonra oraya evrildi.
<chuckles>
İşte Eminönü'nden geçiyoruz. Eminönü'nde indirmek istiyor. Ben işte balık ekmek yedirmek istiyor falan. O haberde o kadar çok şey üst üste geldi ki taciz yaşadım, kazıklandım ve sırf mesela bir noktada en çok hani böyle içimi acıtan yer orasıdır.
Yürüme engelli bir çocuk vardı.
Hı hı.
O benim önümdeydi sırada.
Evet.
Onu almadı. İşte bayan bekliyor, bayan bekliyor diye gösterip taksiye beni bindirdi.
Hı. Yani.
Yani bir Arap turisti kazıklama <laughs> arzusu o engelli çocuğu araca almanın önüne geçti. Sanırım bunu unutamam çünkü yankısı çok fazla oldu. Hani bir yaraya parmak bastım.
Evet.
Ben habercilik yaptığımı, yani muhabirlik yaptığımı birinin hayatında bir şeyi değiştirdiğim zaman ya da toplumsal bir yaraya parmak bastığım zaman hissediyorum. Konuyu küçümsediğimden değil, bir pazar haberi yapmak da haberdir.
Evet.
Ama muhabirlik dediğim şey bana ancak onu yaptığım zaman işimi yapmışım gibi hissettiriyor. Yani hani bir yaşam haberi çekip o kişinin dünyasında maddi manevi bir şeyleri değiştirebildiysem o zaman diyorum ki evet ben işimi yaptım.
Hı hı.
Sanırım o haber de bunlardan biriydi.
Evet. Yani farklı bir deneyim, farklı. <clears throat> Peki muhabir olmak isteyenlere son olarak yayını kapatırken ne demek istersiniz? Yani hangi anlayışla yapıyor olmaları gerekir muhabir olmak isteyenler? Ne için yapılmaz, ne için yapılır yani muhabirlik?
Eğer çok böyle deli gibi para kazanmak arzunuzsa bu işi yapamazsınız.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü medya sektöründe maaşlar çok yüksek değil.
Hı hı.
Dışarıdan bambaşka bir algı var. Rakam vermeyeceğim.
Hı hı.
Ama ekranda olan insanların böyle çok hani 50 bin lira, 60 bin lira gibi uçuk rakamlar aldıklarını zannediyorlar. Öyle değil.
Hı hı.
Ya aşık olmanız gerekiyor. Hani ya ekranda olmayı çok sevmeniz gerekiyor ya böyle bir şeyleri değiştirebileceğinize inanıp onu yapmanız gerekiyor.
Hı hı.
Atıyorum işte az önce bahsettiğim gibi birinin yarasını göstermek gibi ya böyle deli gibi yaşam haberi çekme tutkunuz olacak ya polis adliye işlerini kovalamayı çok seviyor olacaksınız. Tutku. Eğer tutku yoksa bu işi yapmanız gerçekten mümkün değil. Çünkü çok oluyor. Başlayıp pes eden çok insan oluyor. Bir sürü zahmeti var. Ben hep şey derim işte aslında muhabirlik, amelelik işi <laughs> falan deyip böyle esprisini yaparız, güleriz biz.
Hı hı.
Gerçekten çok zahmetli ve böyle peygamber sabrı gerektiren bir iş.
Evet.
Bütün gününüz sabretmekle geçiyor. Yani sabah 7 gibi falan uyanıyorsunuz. Zaten ne önereceğim stresiyle başlıyor. Akşam ana haber bülteni bitene kadar o devam ediyor. Dolayısıyla eğer bir tutkunuz yoksa sizi bu işte bağlayan, buna hani şu olursa olur gibi bir cevap veremem, çok kişisel.
Hı hı.
Çünkü hani dediğim gibi birini polis adliye bağlar, birini yaşam bağlar, birini sadece ekranda olmak bağlar.
Evet, doğru.
Sadece bir tutkunuzun olması gerekiyor. Yani bu kadar çileyi çekiyorum ama şunun için dayanıyorum dediğiniz bir gerekçeye ihtiyacınız var. Eğer bu yoksa hiç bulaşmayın, hiç girmeyin.
Anladım. Çok teşekkür ediyoruz. Yayınımıza katıldığınız
Ben teşekkür ederim. Hep röportaj yapardım. <laughs> Bu kez röportaj verdim.
için.
Böylesi de keyifli oluyormuş. Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.